<laughs> Ses. S A S S A S S A S A. Hı. Şimdi oyunun sesi de geliyor. Dur bakalım. İskeleye gidiyoruz. Büyük ihtimalle bizim sivile çıkan ekiplerden birisi. Bakalım geldiği gibi bir ihbar geldi. Hemen intikal sağlıyoruz.
Sürekli bu taraflarda dolandı, laf attı falan. Ben tabii umursamadım da. Sonrasında işte Feyzullah Bey de ihbar attı tabii ki de.
Gitti mi o sonra buradan? Uzaklaştı mı?
Sonra gittiler onlar ama kim olduklarını tam olarak bilmiyorum.
Kız Kulesi'ne doğru gittiler. Kulesine doğru gittiler. Oradan sahile geçecekler
Tamam.
İhbardan sonra biz
herhalde.
Biz bir bakalım onu, sahil güvenlik gönderelim.
gelmeden önce peki bir daha geldiler mi?
Müdürüm. Müdürüm.
Efendim?
Yani korna falan bağırdılar, ıslık çaldılar.
Efendim?
Evet, bayağı laf attıkları belliydi
Müdürüm.
Efendim?
zaten ama
Söyle.
Büyük ihtimalle bizim personellerden onlar.
GoPro kaydımız yok, mevcut değil.
Anlaşıldı Deniz Hanım, teşekkürler.
Nerede?
Rica ederim.
Bizim personellerden birileri olabilir onlar.
Bakalım bir.
Dinliyorum.
Var komiserim.
Güzel. Teknede gezenler siz miydiniz?
Doğru komiserim.
Tamam. Oh oh Murat. Mükemmelsin. Bekle bakalım burada. 45-91 konuşuyor. Fatih Müdürüm, kod adlı bölgeye intikal sağlar mısınız? Yanında kim vardı?
Komiserim aceleyle çıktım biraz da.
Yanında kim vardı?
Ha, teknede mi?
Evet.
Vallahi tanımıyorum ki.
Tanımıyorum.
Gelen Mercedes hız ihlali.
Ee,
Ceza işlemeyecek.
Güzel.
Yolda geçerken gördüm bindim öyle.
Tekneye sen mi bindin?
Evet komiserim.
Komiser değil, amir. Bu birincisi.
Amirim pardon.
İkincisi bekle bakalım. Fatih Müdürüm hatta mısınız?
Bekleyeyim amirim.
Geldim, ne oldu? Bölgedeyim.
Anlaşıldı müdürüm. Bir intikal sağlarsanız anlatayım.
Ya yedim Murat oğlum.
Sayın müdürüm.
Evet.
Bu Murat teknedeki arkadaşımız. Üzeri dolu bir şekilde sivile çıkıyor.
Hızlı bir tane araç geliyor, durdu.
Şikayet bundan mı yoksa bunun yanındakinden mi bilmiyorum. Teknedeki şahsı tanımadığını söyledi. Görüp aracına bindiğini söyledi. Tekneye bindiğini söyledi.
Anlat bakayım.
Sayın müdürüm.
Söyle.
Anlatayım müdürüm, izin var mı?
Dinliyorum.
Şimdi müdürüm ben yolda ilerlerken bizim bir arkadaş vardı, mekanikçi Can.
Hı.
Onunla beraber giderken dedik sahile çıkalım biraz müdürüm. Bugün bayağı yoruldum zaten devriyede. Biraz dedim dinleniriz. <clears throat> Sonra müdürüm şey oldu işte. Can arkadaşımız krakerlendi. Ben o arkadaş kaldık. Ben o arkadaşı tanımıyorum. O Can'ın arkadaşı müdürüm.
Adı ne onun?
Bilmiyorum müdürüm, hiç adını sormadım. Vallahi sadece dans ettik. Öyle biraz müzik eşliğinde o kadar.
Hı. Sonra?
Sonra işte müdürüm dedim yeter hadi ben gideyim dedim. Ben ayrıldım yanından müdürüm.
Laf atanlar kim?
Nasıl müdürüm?
Laf atanlar kim?
Laf atma olmadı müdürüm, biz ikimizdik.
Kaan'ı da götürelim mi müdürüm iskeleye? En azından Ceyda Hanım tanır. Sesten dolayı çıkarabiliriz.
Vallahi
İsterseniz intikal edeyim sayın amirim.
biz sadece şey yaptık müdürüm, ıslık çaldık hani tekneye atlamak istiyorsanız buyurun gelin beraber gidelim babında.
Niye ıslık çalıyorsunuz arkadaşlar?
Onun haricinde bir şey yapmadık. Biz şey babında müdürüm hani onlar da gelsin.
Niye ıslık çalıyorsunuz? Tanımadığınız insanlara ıslık mı çalıyorsunuz siz?
Beyefendi bölükten uzaklaşın.
Rahatsız olmuşlar ve şikayet var konu hakkında.
Doğrudur müdürüm.
İskeleye bir tane ekip gönderir misiniz?
Tamam, şimdi normal sana işlem yapılacak.
Teknede iki tane şahıs var. Kadını taciz ediyor diye
Tabii müdürüm,
Arkadaşı
ihbar geldi.
emredersiniz.
bir Can öncelikle üzerinde niye eşyalarını bırakmadın?
Müdürüm unuttum müdürüm.
Tamam. Eşyalardan dolayı 2x uyarısını yazın.
2x müdürüm, doğru mu?
Bu evet, bu işlemlerle alakalı biz emniyete geçip şikayetçi tarafı da sen getirir misin Can?
Doğru mudur? Anlaşıldı müdürüm, getireyim.
O yanındaki Can'a da ulaş. Kraker mi neymiş? O arkadaşı da bul bana.
Müdürüm o komple karakar yedi bugün için. Yarın.
O diğer çocuğun eşkalini hatırlıyor musun sen? Yanındakini.
Vallahi müdürüm sırtında kocaman bir dövme vardı ya.
En son nereye bıraktın onu?
Siyah bir tane BMW'si vardı full modifiyeli.
En son nereye bıraktın onu?
Vallahi ben en son limanda bıraktım müdürüm.
Tamam, çok güzel. Can sen alıp gelir misin o?
Anlaşıldı müdürüm, hemen getiriyorum. Uyarısını gireyim.
Polis olduğun için sana kelepçe takmıyorum. Aksi takdirde kelepçe takardım. Takip et.
Anlaşıldı müdürüm.
53-69 Serhan memurum neredesin?
Yürüme noktasındayım.
Can. Can.
Emredin müdürüm.
Emniyete getir onları.
Anlaşıldı müdürüm.
Arabanın biri geri dönüş.
Çek aracını sağa. Müdürüm siz misiniz?
Benim.
Gır gır babayım al. <laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Hanımefendi, daha yeniki olaydan dolayı sizi bir emniyete alabilir miyiz?
Tabii alalım. Ay bir emniyete gitmedim kalmıştı bugünlerde, gidelim hadi.
Beyefendiyi de alalım.
Biri suda yüzüyor.
Bura kaydımız şu an mevcut değil. O konuda bir sıkıntı olur mu?
Yok, zaten şahıs Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı personel.
İskeleye doğru yüzüyor, iskeleye doğru.
İtiraf etti fakat sizin de tesis etmeniz açısından o yüzden götürüyoruz sizi.
Yani bir gemideydilerdi, böyle lüks bir gemiden ama kendileri konuşur.
Evet, birisi emniyet personeli, diğerinde o çağıracak zaten, ona göre işlem sağlanacak.
Ben yani bakalım.
Müdürümüz çağırıyoruz.
Bakalım. Aynen. Bir kendileriyle konuşuruz. Ha, İtiraz ederler mi bilmiyorum da.
Hı hı. 45-91 konuşuyor. Fatih müdürüm.
Şahıs iskeleye çıkıyor. İskele merdiveninde. Alın onu.
Biz emniyete geçiyoruz müdürüm.
Tamam, iskele merdiveninde şahıs. Al. İntikal ediyorum.
Atlattı. İskeleye çıkıyor. İskele merdiveni. Sana geliyor. Ön tarafa geliyor bak. İskelenin merdiveni şu an. Vuruldu, tamam.
Arkadaşlar kolay gelsin. Arkadaki BMW'yi misafir garajına park ettirip karakolun içine alın.
Vuruldu, vuruldu.
Diğeri de olay şey bu arada arkadaki şey.
Diğer aracı da alabilirsiniz.
Neydi?
Bir saniye, bir kimlik görev.
Misafir garajına. BMW. Misafir garajına bırak Audi'nin oraya aracını, yürüyerek gel. Müdürümüz yolda bir olayla ilgileniyor, gelecek.
Tamamdır.
Kolay gelsin komiserim.
İhlali.
Sağ olun. İstiyorsan eski fark etmez. 45-91 konuşuyor. Fatih Müdürüm, şahıslarla beraber, ihbar eden şahıslarla beraber karakoldayız, bilginize.
Tamam, biz bir şahıs aldık, geliyor.
Anlaşıldı.
Servisten yazsanız da çok mu acilmiş?
Anlaşıldı.
Motelin de karışık yine herhalde bir şey.
Ona göre intikal sağlayalım. Hani şimdi siviliz.
Ağacı orada yaralı şey çıkmıyor ama bende. GPS'te gözükmüyor. Onun orada, kasabanın orada gözüküyor bende.
O zaman boş verin, gitmeyelim. Ne olur ne olmaz şimdi.
Motelin önünde bir şey gözükmüyor benim GPS'te.
Deniz Hanım, sizinle tanışıyoruz değil mi biz?
Ben de gözükmüyor.
Siz çok tanıdık gelin.
Olur olur.
Kim olduğunuzu çıkaracağım, çıkaramıyorum ya.
Emniyet Amiri Candemir.
Aa, tabii
Araç nerede araç?
Aa,
doğru. Ben de ses çok tanıdık geldim. Bir şey olması lazım.
Müdürüm, bıraktığınız yerde müdürüm.
Tamam.
Ne haber, nasıl gidiyor abi?
şükür Allah işte koşturuyoruz.
Kayacağını hissetmiyormuş arkadaş.
Belli belli.
Kaç gündür şehir dışındaydım da.
Deniz Çakıcı hakkında arama kararı çıkarttım.
Bugün bir gelelim dedik, hemen tacize
Gelmen iyi olmuştur.
Bizden kaçan oydu. Deniz Çakıcı hakkında arama kararı çıkarttım.
uğramışsın Ceyda. Şey Deniz. Ceyda kim beni andı.
Sorma ya. Ya hastane önünde neler neler oluyor ki, bu ne ya?
Bunlar sen geri dön. T20 noktasına.
Öyle
Siz bir
Değil mi?
söyleyeyim.
de hastaneye götürseniz efendim
Doğru diyor.
Efendim şu şahıs bana
Aynen.
sapıktan şey yapılmıyor.
yollar mısınız? Motorun oraya takip etmesini söyledim, hala gelmedi.
Geçilmiyor ki orası.
Kılıç müdür burada mı?
Çekirdeğini al izle.
Hı. Yarın da oraya gelelim o zaman. Ben geleyim.
Gelin gelin.
Can,
Rencime bir tane şey alayım. Emredin müdürüm, dinlemedeyim.
sivilden çıkıp emniyetteki işlemleri sen halleder misin?
Anlaşıldı müdürüm.
O arkadaşın ayrı cezası bizim tarafımızdan verilecek. Şikayeti al, karşı taraf şikayetçiyse
Ne yazmış okuyamadım ben onu ya.
Motor kazası geçirmiş, ayağını
bunu raporla, kanıt haline dök.
Bacağını hissetmiyorum.
hissetmiyormuş arkadaş.
O arkadaşın cezasını disiplin kurulu verecek.
Acil mesele.
Anlaşıldı müdürüm.
Peki o zaman şu anlık yerellere gidilmeli dedi.
Müdürüm neredesin?
Evet.
Olay ciddi değil. Tabii buyurun dinliyoruz.
Can alındı mı?
Sizi ifadenizi biz alacağız. Yani ben alacağım. İstiyorsanız içeride
Hı hı.
Can amirim anladın mı?
alalım, isterseniz burada alalım.
Hiç fark etmez. Hiç içeride oturarak hep beraber anlatırım ben size.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Arabaya gidiyorum.
Kim o? Niye? Ha he. E çağır pazar gününe. Burası olmayabilir. Karşı asansör. Yo bu asansör.
Tamam.
Pardon. Çok özür dilerim arkadaşlar.
<laughs> Hiç
Sıkıntı yok efendim. Sizin asansörler çok karışık
Emniyete hiç
önemli değil canım.
ya.
girmediğim için.
Sizin asansörler çok karışık efendim.
Ya hiç sorma ya. Ben emniyete o yüzden girmiyorum hiç.
Koca koca karakolda nasıl?
Labirent gibi burası ya.
Ben bir keresinde geldim kayboldum efendim. Daha zor çıktım dışarı.
Hı.
En son yine galiba sorgu vermek için gelmiştim.
Buyurun oturalım.
Ben ilk defa geliyorum şu anda.
Teşekkürler.
Hı, var. Evet arkadaşlar, olayı bir anlatalım öncelikle.
52-70 son yaralı memur ihbarına geldim.
İlker en başta sen anlat, sonrası geri kalanını ben anlatayım ya. İşte şöyle oldu, ben anlatayım dur.
Tabii.
İlk
Ben ayakta dinleyeyim,
Buyurun.
başta şöyle oldu.
sizi duyamadım. Evet.
Tabii. Bizimkiler dediler, tanışalım mı aslında, gidelim yanlarına diye şöyle bir sık çaldılar. Sonrasında ben dedim ki yok gitmeyelim, hani kendi aramızda takılalım tarzı konuştum.
Hı hı.
Ondan sonra işte ben dedim ki işte ilk kere fotoğrafımı çek derken işte onlar da benim fotoğraf çekildiğim tarafa doğru geldiler. Ondan sonra arkadaşlar işte bizim şey Feyzullah arkadaşımız istedi gidin. Hani istemiyor, hani vazgeçtik tarzı bir cümle konuştu. Onlar işte hala kornaya basmaya devam ettiler. İşte güzeldir işte.
Islıklar çaldılar.
Aynen aynen işte böyle laf atmaya başladılar.
Ya, bunu ikisi birlikte yaptı değil mi? Hani sadece biri yapıp biri oturmadı.
Biri en son söylüyordu, biri de şey, biri arabayı koydu.
İkisi birden yaptı.
Tam ikisinin sesini de duyamadım.
Evet, birisi sürüyordu, diğeri de ıslık çalıyordu efendim.
Aynen.
He.
Ay, oynuyordu orada. Ondan sonra belki ben de yanlış anlamış olabilirim. Onda hiçbir sıkıntı yok. Kendileriyle bir de kendileriyle konuşmak istedim. Ondan sonra öyle oldu. Sonrasında biz ileriye doğru gittik. Kendileri gitmişler.
Tamam, bir dakika bekletiyorum. 45-91 konuşuyor. Kaan, şimdi Murat hatta mı?
Getiriyorum emniyete.
Şu BMW kaçıyor, BMW kaçıyor.
Anlaşıldı müdürüm. Şahıslar Murat'la konuşmak istiyor ama.
Kara açık olan.
Tamam, ben getiriyorum, sana bırakıyorum onu.
Anlaşıldı müdürüm. Ben bir aşağı ineyim arkadaşlar.
Şimdi belki yanlış oldu.
O arkadaşı bir alayıp geleyim. Olur mu? Siz bekleyin.
Tamamdır.
Çay kahve söyleyin.
Tamamdır amirim.
<laughs> Burada kuyut atmam yok mu? Oraya odaya kilitleyip.
Olaya gittik. Onlar da atar.
Bir ay kaybettik biz. Onu da kazanamayız. Bekliyoruz gelmelerini. Bunu yapamıyorum.
Çevirmedeki son durum nedir arkadaşlar?
Olumsuz herhangi bir durum yok müdürüm.
Olumsuz bir durum yok müdürüm.
Tamam, geliyorum oraya şimdi birazdan.
Ne kadar param kalmış bir de ona bakayım. Şahsı beklerken. 7 milyon 999 bin. Gitti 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 gitti. Faturam var mı lan benim? Kişisel faturalar yok. Tamam. Miko, Miko, Miko. Ödeme referansı Miko. Fatura oluştur. Fatura oluşturma. Kişi bul. Şehir faturaları.
Vay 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 vay. Gel Murat bakalım gel.
Ben Taha ama. Taha Karacakaya.
Kim?
Taha Karacakaya 62-65.
Sen Murat değil misin? Ha dur Murat alayım ben.
Yok.
Bascan sen Can'ın yanına git. Bunları nezarete al, ben geleceğim.
Sayın amirim arabada. Evet.
Gel Murat benimle sen.
Geleyim amirim.
Gözleri mi kapattı o?
Yok yok.
Amirim var mı bir emriniz?
Gözlerini kapatmadı. Git ona söyle. Adam onun bu şeyinde hala omuzunda.
Olumlu. Otelde ne oluyor arkadaş? Gibi boka düşüp düşüp duruyor.
Sen kahve
Amirim vallahi bildiğiniz gibi değil ya.
Tamam Murat sakin ol. Bir konuş bir arkadaşlarla.
Evet.
Olay nasıl oldu? Onlar anlatsın. Sen anlat bakalım.
Ben duydum. Ben duydum.
Bildiğimiz gibi mi değil mi?
Olay bu kadar.
Konuş o zaman Feyzullah.
Evet arkadaşlar. Teknedeki bir tane şahıs Murat Arslan. Bizim kendi Emniyet Genel Müdürlüğü personeli oluyor. Başpolis kendisi. Olayı siz anlatın.
Bacım olayı tamamen yanlış anladınız siz bacım.
Onlar anlatsın.
Hadi
İşte ben de belki olayı yanlış anlamışızdır diye sizinle konuşmak istedim zaten.
saygılar bacım eyvallah. Yani düşündüğünüz gibi bir şey.
Bir de olayı tam olarak sizden dinlemek istiyorum o taraftan falan hani.
372 kalp masajındayım müdürüm.
Abi. Şimdi biz arkadaşla tekne turuna çıktık biraz. Tabii hafif de kafalar güzel. Sonra sizi gördük limanda. Dedik bunları da alsak mı hani beraber gezeriz. Canlar sıkılmıştır.
Sonra tam ıslık çaldı bizimki de.
Evet, evet şöyle bir şey yaptım.
Aynen.
Sonra şu arkadaş sanırım gelmiyoruz gelmiyoruz diye bağırdı.
Hı hı.
Evet.
Bizim kafa güzel olduğu için biraz ayıkamadık durumu. Yani olay odur bacım.
Dediğimiz gibi olay yanlış anlaşılmış.
Evet, şu arkadaşımız yanlış anlamış olayı bir tık.
Efendim?
Ne varsa bir kusurumuz affola.
Ondan dolayı efendim.
Siz bir şey demek istiyor musunuz arkadaşlar?
Yok. Biz yanlış anlamışız o zaman.
Demek ki olay yanlış anlaşılmış orada öyle durmaları.
Yanlış anlaşılmadan bir ibaret amirim. Olay.
Herhangi bir sıkıntı yok o zaman.
Yok yok.
Yok efendim.
Yanlış anlamışız.
Tamam o zaman.
Tamamen yanlış anlaşılma.
Olayı çözüyoruz.
Kusura bakmayın, sizi de çok uğraştırdık.
Yok.
Yok canım estağfurullah. Görevimiz bu bizim.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Biz de meşgul ettik.
Murat
Demek ki olay yanlış anlaşılmış. Tekrardan kusura bakmayın.
Tabii tabii öyle bir şey olamaz. Söz konusu bile değil bacım yani.
Tabii tabii biliyorum.
Ben evliyim zaten.
Kılıç müdür burada mı acaba?
üstün dolu sivile çıktığın için uyarı yedin. Ayrıca bunu da bilgilendirmek amaçlı denetim raporuna düşeceğim, bilgin olsun.
Tamamdır amirim.
Yani herhangi bir taciz gibi değil de hani yaptığın hatayı en azından söyleyelim ki bilgileri olsun. Saklamak olmaz. Yanlış yaptığının farkındasın. Yanlış anlaşılma olmuş zaten. Hani herhangi böyle taciz konusu gibi bir şey geçmeyecek. Ama olay bu şekilde bilgilendirilecek üstleri. Bilgin olsun, tamam mı?
Emredersiniz abi.
Üstündekileri depona bırakıp öyle sivile devam edebilirsin.
Anlaşıldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben de sizi geçireyim, buyurun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Kılıç müdür burada mı acaba komiserim?
Uçuyorum buradan. Bana mesaj at.
Yürüyüşe bak be.
Amirim.
Efendim?
Kılıç müdür burada mı acaba?
Hiçbir fikrim yok. Dur aşağıda arayalım.
Tekrardan kusura bakmayın.
Sorun değil, biz yanlış anlamışız.
Teşekkür ederim.
Kılıç müdür şehirde değil. Büyük ihtimalle mesai sonu vermiş.
Anladım efendim. Teşekkürler.
Sizin aracınız var zaten.
Evet, biz kendi arabamıza çıkarız efendim.
Ederiz.
Teşekkür ederiz.
Deniz, kendine dikkat et.
Kolay gelsin.
Tamam, <laughs> teşekkür ederim tekrardan abi.
Rica ederim, ne demek.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
İyi günler, görüşmek üzere.
Hadi gidelim.
İtfaiye bile burada geziyor maşallah.
Buyurun sayın amirim.
İçim yanıyor, bir su sıksana.
Hemen amirim. Hemen.
Su, su, su.
Bana da sıkar mısınız komiserim?
Su.
Sulu amirim, bu sulu.
Bu köpük, bu olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum.
Amirim diğerini getiremiyorum. Bir sorun var garajımız.
He.
Bu susuz olanı var şu an ben.
Şimdi bu itfaiyede şey yazıyor ya 110.
Evet amirim.
Bu yeni yasaya göre 112 diye biliyorum ama yanlış mı biliyorum ben? Yoksa hala 110 diye kullanılıyor mu?
Sayın amirim 110 da kullanılıyor ama 112 ana hatların birleşimi oldu artık.
Değil mi? 112 arayınca itfaiye de çağırabiliyorsun, ambulans da çağırabiliyorsun.
Olumlu amirim. 110'u ararsanız direkt itfaiyeye bağlanıyor.
Anladım.
Aslında hepsinin hattı ortak oldu.
İşte ben onu diyorum işte, 112 daha mantıklı değil mi diye düşündüm ama.
Amirim.
Vallahi amirim bu birkaç ay oldu yapalı.
Ben içeride kafama sıkıyorum, saygılar.
Niye kafana sıkıyorsun Murat?
Uyuyacağım komiserim, yeter ya.
Tamam hadi bakalım, iyi geceler o zaman.
Saygılar.
Hadi bakalım.
Vallahi sayın amirim çevirme noktasına da geldim. Benlik bir şey yok. Dedim en iyisi ben de mesai sonu vereyim.
Fatih Müdürüm hatta mısınız?
Amirim hayırlı geceler.
Takılıyoruz. İyi geceler.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olun amirim.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nden Başpolis Kaan Deniz konuşuyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bir avukat talebiniz var.
Uzay geleceğim mi Yunus'a?
Hemen 2 dakikaya giyineceğim ya.
Tamam. Fatih Müdür burada mı?
Buralarda bak orada.
Fatih Müdür'ün saçı şey değil miydi ya?
Saç ektirmiş.
Diğer arkadaşım
Para var ya.
Fatih Müdürüm attı mısınız?
Vallahi para var, huzur var.
Fatih Müdür'ün biraz işi var arkadaşlar. Önemli bir şeyse dinliyorum.
Gözleri kapatacağım da yeterli sayıda personel yok. Çevirmeye dağıtacağım amirim.
Anlaşıldı. Ben iletirim. Siz de atabilirsiniz.
Nasıl takip?
Arabada beklemeden.
Çevirme bitmiştir arkadaşlar. Herkes rutin devriyesine devam edebilir.
Sayın amirim nasılsınız?
Narkotik hastanedeyim.
Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar.
Nasıl?
Burada yapmamı istediğiniz
Umut,
hangi birimde görevler yapmamı isterseniz, yani Rol içinde uygun bir isteğiniz varsa isteklerinizi karşılamak için her zaman buradayız.
Bundan sonra müdürümüz izin verdikçe gel birlikte itfaiye çıkalım. Şeyden sonra. Ya ben ikidir çıkıyorum da bakalım, ben hepsi, her birinde söylüyorum.
Elimizden geldiğince uygun bir şekilde video çekeriz.
Şu an araçlar bende tanımlı.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Var, ruhsatı var bende. Ama işte.